Evet, 73. Belki de kesmedim. Bilmiyorum. 73 pi bölü 4 radyan açısının esas ölçüsü kaç radyandır? Arkadaşlar burada ise rasyonelli bir radyan ifadenin içerisinde paydanın iki katına bölüyorsun aslında. Bak 8'e bölüyorsun. Neyi 8'e bölüyorum hocam? 73 pi'yi 8'e bölüyorsun paydanın iki katına. Sanki burada da sürekli 2 pi'yi atlatıyorsun ya. 2 pi'de bir tam tur atıyor ya. O yüzden paydanın hep iki katına bölüyorum ben burada, unutma. Kaç kere var? Zaten 9 kere 8 72 yaptı. 1 kaldı. Süper. Bu bir senin için kalan. Bunu teta cinsinden yazarsak teta alfa artı k çarpı 2pi. Şimdi kaç tam tur atmış? 73 pi bölü 4. Kalan 1 ise 1 pi'dir. 1 çarpı pi'dir. Yani pi bölü gerçek orijinal paydasını yazıyorsun. Pi bölü 4 artı kaç tam tur atmış? Hocam 9 tane 2 pi'lik tur atmış dedin. Geçti. O esas ölçüde senin pi bölü 4'tür yani. 8. soru. Eksi 6440 derece ölçüsüne sahip açının esas ölçüsü. Eksilerde, negatiflerde yapacağın işlem en sonda. Yani bu aslında 6440'ı pozitif olarak düşünüp hani 360 derecelik turlarına bakıyordun ya. Buradan çıkan senin tur sayında. Yani şuraya eşitine yazayım. K'yı veriyordu. Kaç kere var? Bir kere var hocam. Biraz aşağı yazalım. Bir kere var. Bir kere 360, 360, 4 çıktı. 4, 4, 8 mi geldi buradan? Evet. 6'dan 3 çıktı. 3 kaldı. Pardon. 5'ti 2 kaldı. 284'ün içerisinde var mı? Yok tabii ki. Kaç kere var şimdi? Yukarıda ne yapmıştık? Kaç kere vardı? 2840 mıydı? 2880 olmuş 8 kere de. O zaman 7 kere diyeceğim. Biraz kopya çekelim. Hep siz mi kopya çekeceksiniz değil mi? 2880'di. <laughs> Kopyayı da beceremedik. Kaç kere var o zaman? 7 kere var. 7 kere 0, 0. 6 kere 7 42'nin ikisi elde var 4. 3 kere 7 21. 4 daha 25. 0, 2, 8'den 5 çıktı 3. 320 kaldı. Süper. Buraya kadar geldim. Normalde pozitif olsaydı, yani 6440 eğer pozitif açıda bir derece olsaydı cevabın 320 esas ölçü diyecektin. Ancak burası eksi olduğu için 320 senin eksi 320 esas ölçün olmuyor.
Şöyle yapalım. Teta o da eşittir. Aslında neymiş? Eksi 320 artı k çarpı 360. Senin buradaki eksi 320 için bir tam tur daha atlatman lazım. Bak eksi negatif tarafta negatif bölgede geri gitmişse 1 360 eklersin. 320 ne yapacaksın? Eksi 320'ye 360 ekledin. Hocam esas ölçüsü evet 40 derecedir dedin. Anlaştık mı? Anlaştık. Şimdi ise rasyoneldeki eksi rasyonel bir radyanı ifadenin esas ölçüsünü bulacağız. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Paydanın iki katı, sanki 2 pi'yi atlatıyormuşum da 3'ü 2 pi ile çarpıyormuşum. Yani 6 pi'ye bölüyormuşum gibi düşün. Aklında böyle tut. Yani 53'ü pozitifmiş gibi önce böl, 6'ya böl. Kaç kere var? 6 kere 9 54, 6 kere 8 48. Kaldı buradan sana 5. Ancak burası negatifse burası da negatiftir. Normalde orijinal halini nasıl yazardın? Hocam kalanı yukarıya yazdım 5pi bölü, orijinal paydayı yazdım 5pi bölü 3. Ancak bir daha tekrar edeyim. Eğer normalde pozitif olsaydı esas ölçün bu olurdu. Ancak negatif olduğu için ne yapacaksın? Tur atlatacaksın. Yani 360 derece atlatmayacaksın. 360 dereceyi 2 pi cinsinden atlatacaksın. Çünkü karşında bir radyan var. 2 kere 3 6 mı yaptı? Eksi 5pi artı 6pi bölü 3. Yani cevabın pi bölü 3 esas ölçü olmuş olacak. 9, 10. Güzel gidiyoruz. X, Y açılar için 5 sin x eksi 3 cos y toplamı hangi aralıktadır? Aralık soruyor. Bir aralık soruyor. Düşündün, taşındın, dedin ki ya bunlar hangi aralıkta olabilir? Aralık sorularında net olarak bilmen gereken şey şuydu. Sin x'in birden küçük eşit olduğu ve eksi birden büyük eşit olduğu. Ve devam ediyorsun. Aynı bu sefer cos x'in maksimum 1, minimum eksi 1 olacağıdır. Buradaki sin x ve cos x ifadelerini soruda sana verilen kısma eşitleyip taraf tarafa toplamaya dikkat et. Yani aslında 5 sin x yazıyor ya, sen bu eşitsizliği 5 ile çarparsan aslında elde edeceğin sonuç eksi 5 küçük eşittir 5 sin x, o da küçük eşittir 5 olduğudur. Şimdi geldim bu tarafa.
Kosinüs x için yapacağım. Ne yapmış? Önündeki katsayıya bak. Katsayı eksi 3. O zaman sen de bunu eksi 3 ile çarp. Şimdi bunu bir eksi 3 ile çarpalım. Eksi ile çarptığım için işaretler yön değiştirecek. Yani artı 3 ne olacak? Büyük eşittir. Eksi 3 cos x. O da büyük eşittir. Eksi 3. Hocam aslında bir şey fark etmedi. Evet, bir şey fark etmiyor ama sen yine de böyle yaz. Yani zaten pratikleştikçe böyle bir şekilde halledeceksin orayı pratik bir şekilde. Devam. İşaretleri hepsini aynı yöne bakacak şekilde ayarladım. Eksi 3 cos x, o da küçüktür 3 oldu. Taraf tarafa topluyorum. Küçük eşittir her iki tarafta da var. 8. Ben şuradaki ifadeye bir a diyeyim ya. Büyük A diyorum. Bir daha yazmayalım. Çünkü taraf tarafı toplarsam a'yı elde ederim. Buradan da eksi 8 geldi. O zaman a dediğin aralık eksi 8 ile artı 8 kapalı aralığındadır dedim. Güzel. 11. ABC dik üçgen. AB BC'ye dik. AB 3, AC 5 olduğuna göre kosinüs x eksi kotanjant x kaçtır? X artı y'nin toplamı 90. Güzel. Başka neyi biliyorum? Şurası 3, 4, 5 üçgeni. Bunu da yazdım. Yani bunları doğrudan yerine mi koymak kaldı? Kotanjantın ve kosinüsün değerlerini bilmen lazım. Biri x için, ha, ikisi de x için, bir de y için de yapmıyorum. Peki güzel, kolay. X için kosinüs komşu bölü hipotenüs. Yani 4 bölü 5 eksi varmış. Kotanjant değerine baktın. Kotanjantın x'in neydi? Komşu bölü karşı mıydı? Yani 4 bölü 3 mü geldi? Paydayı kaçta eşitledin? Hocam 15'te eşitleyeceğiz. Yani bunu da biliyoruz tabi diyeceksin. 3 kere 4 12, eksi 5 kere 4 20 oldu. Pay kısmını da çarptın. Eksi 8 bölü 5 oldu senin sonucun. 12. Ne var ne var karşımda? Böyle bir ifade var. Eşiti verilmiş 3 bölü 2 olduğuna göre kotanjant x kaçtır? Kotanjant mı? Soruda bana hep kosinüslü sinüslü değer vermiş. O zaman şunu kosinüsü kotanjantı kosinüs x bölü sinüs x olarak bakayım. Ve aslında aradığım şey bu olsun. Güzel. Yani senin karşında soruda kosinüs bölü sinüsü aradığın bir ifade olmalı.
Karşılıklı olabilir. Yeter ki oranlayabilirsin. Bunu da şöyle yaparsın. Bu tarz sorularda içler dışlar çarpımı yaparsın. 2 ile sadece unutma, bu bir bütün ifade. Yani 2 ile çarparken ne yapacaksın? İçeri dağıtacaksın. Yani aslında olması gereken 6 sin x artı 18 cos x o da eşittir. Aynı ifadede bu sefer ne yapacaksın? Bunu 3 ile çarpacaksın yani. 3 cos x eksi 12 sin x oldu. Güzel. Sinleri bir tarafa toplayalım. Şuradan artı 12 sin x olarak geçti. Bunu bu tarafa attım. Eksi 18 cos x olarak geçti. 6 sin x 12 sin x ile 18 sin x yapmış oldum. Eşittir. 18'den 3 çıkarsa 15 ama eksi 15 cos x mi dedim? Evet. Güzel. Bir şey yanlış mı yaptık? 3 cos x eksi 4 2 kere 3 6, 6 kere 2 12. Evet, yanlış yaptığım yer şurası. Hocam içeri dağıtırken yanlış çarpmışsın. Burası kaç olacak? Burası 12 olacak çocuklar. Çünkü 2 ile 6'yı çarptım. 12 cos çıktı. 12, 12 gelirse bu sefer de şunu silelim. 9 mu kaldı? 9 cos x kaldı. Güzel. Senin aradığın şey neydi? Kosinüs bölü sinüs. O zaman her iki tarafı sin x'e bölebilirim. Böylelikle sağ tarafta neyi var? Güzel, kosinüs bölü sinüs. Şuradaki 9'dan da kurtulabilir miyim? Her iki tarafı da eksi 9'a da böleyim. Bunları da bölmüş oldum. Böylelikle sağ tarafta sadece kosinüs bölü sinüs kaldı. Kosinüs x bölü sinüs x kaldı. Zaten bu kotanjant x demekti. Hop, sildim. Kotanjant x'ti. Kaça eşitmiş? Sininler gitti. 18 bölü eksi 9'dan eksi 2 sonucuna vardı. Tamam. Yani bundan belirli bir süreden sonra zaten 4 işlem arkadaşlar. Şey yapmanıza gerek yok. Mantığını kavramanız gerekiyor. Bunun mantığı nedir? Mantığı kosinüs, kotanjantı arıyorum. Kotanjantı soruya baktım. Kotanjantı buradan bulabilir miyim? Hayır. O zaman dedim ki kotanjant dediği kosinüs bölü sinüstür. Bunu arayayım. Bunu bulmaya çalışayım. Tekrar bir daha soruya döndüm. Bunu buradan nasıl bulabilirsin? Oran orantı varsa, içler dışlar çarpımı varsa bunu rahatlıkla çekebileceğini biliyor olman lazım. Eğer soruyu video kısmını bölmediysek kesinlikle bölüyorum artık bu saatten sonra. Diğer videoda görüşmek dileğiyle. Güle güle.